Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Ahmet. Yeni videoma hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce kanala abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Kesinlikle ama kesinlikle kanalımıza abone olun. O zaman videoya geçelim. Evet arkadaşlar, evde bir günüm nasıl geçiyor? İlk önce ders çalışma arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. İlk önce dersimizi çalıştık arkadaşlar. Şimdi de Nescafe içeceğiz. Kusura bakmayın arkadaşlar. Bu sizin önünüzde içiyorum. Hani bu video amaçlı bir şey. Yani böyle bir şey asla da yapmam. Video için yani. Kusura bakmayın. Evet arkadaşlar. Yani kanalımızı büyütelim arkadaşlar. Abone olalım. Bugün baktım YouTube'a. Bir önceki videoya %100 abone olmayan kişi var. Lütfen arkadaşlar abone olalım. Rica ediyorum sizden. Lütfen.
Yani ricam abone olalım arkadaşlar. Gücümüzü gösterelim herkese. Yani abone olmazsanız maalesef ben yine de videomu çekerim ama eğer bir iki haftadır bakacağım. Eğer böyle devam ederse %100 olsunluk abone olmayan kişiler bir ikinci haftada da böyle devam ederse ya da üçüncü haftada böyle devam ederse maalesef ki YouTube'a veda edeceğim arkadaşlar. Yani böyle bakacağım bir iki haftadır. Hani bir değişiklik olmazsa maalesef ki YouTube'a veda edeceğim. Eğer abone olursanız yani sevinirim, yani mutlu olurum. Videolar da gelir, hem de kanalımızı kapatmayız arkadaşlar. Onun için lütfen abone olun. Evet arkadaşlar, öyle yani. Bu dediğimi yaparsanız sevinirim yani. Bir de videomuzu paylaşmayı, diğer arkadaşlarınıza da önermenizi istiyorum. Benim kanalımı diğer arkadaşlarınıza da önermenizi istiyorum arkadaşlar. Yani Onu da yaparsanız sevinirim. Kanala abone olalım. Beni sevindirin arkadaşlar. Mutlu edin beni. Evet arkadaşlar. Video bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Sizi seviyorum. Canevi ailesi. Hoşça kalın. Bye bye. Kanala abone olmayı da unutmayın.